Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte AI Model ve AI Cover nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Arkadaşlar, ilk olarak AI modelin nasıl yapıldığını göstereceğim. Eğer siz AI modeli yapmak istemiyorsanız arkadaşlar, siz AI model yapmak istemiyorsanız direkt sesini başka bir yerden alabilirsiniz. Bu da iki tane Discord sunucusu var arkadaşlar. iHub diye bir sunucu var. Buradan istediğiniz gördüğünüz gibi bayağı var burada. Bunları indirerek kullanabilirsiniz. Ya da ben direkt kendim ya da burada bulamazsanız bu videonun devamını izleyin arkadaşlar. Eğer burada bulduğunuz yapacağınız şeyi buradan indireceksiniz. Ondan sonra zaten bölüm bölüm ayrılmış olur video. AI Cover nasıl yapılır kısmına geçebilirsiniz. Bu Discord sunucusunu açıklama kısmına bırakacağım. Sadece Türk seslerin olduğu bir sunucu da var. Bunu da bırakacağım arkadaşlar. Buradan da direkt indirebilirsiniz. Eğer indirip buradan kullanacaksanız, yani eğer yapacağınız kişi burada varsa buradan indirip yapabilirsiniz. Ve videonun diğer kısmına, yani AI Cover nasıl yapılır oraya geçin. Eğer burada yoksa ve nasıl yapılır onu bilmiyorsanız hemen AI Model nasıl yapılır onu anlatacağım. Arkadaşlar, ilk olarak aşağıda verdiğim linke geliyorsunuz. Burada ilk link bu. Colab Google. Buradan arkadaşlar sağ üstte bağlan kısmına tıklıyorsunuz ve biraz bekliyorsunuz. Evet, bağlı dedi ve böyle bir şey çıktı. Bundan sonra arkadaşlar sol kısımda video başlatma tuşu gibi bir simge var. Buraya bir kere tıklıyorsunuz. Buradan yine de çalıştır diyorsunuz ve biraz bekleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada running on public URL diye bir şey çıktı. Bunu açıyoruz. Açıldıktan sonra arkadaşlar, evet, açıldıktan sonra arkadaşlar üst kısımda train yerine giriyoruz. Buradan my voice diyor. Yani burada voice name diyor arkadaşlar. Buraya işte ben ne yapacağım? Ben Phoenix'in sesini yapacağım arkadaşlar. Bildiğiniz Valorant'taki Phoenix. Şimdi buraya dosyayı buraya sürükle diyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra buraya bir dosya yüklemeniz lazım arkadaşlar. Arkadaşlar, bu dosyada yapacağınız kişinin bir ses dosyası lazım. Mesela ben Phoenix'in böyle bir sesini buldum. MP3'e çevirdim. 40 saniyelik falan yeter. Gördüğünüz gibi bakın açayım size.
Demir dövenler. Yoru, görelim numaralarını.
Bakın bu. Bunu buluyorsunuz arkadaşlar. Ben direkt MP4 buldum sesini. Onu çevirdim falan, biraz uğraştım. Ama böyle MP3 haline getirin. 40 saniye 30 saniye yeter. Buraya dosya sürükleye tıklıyorsunuz. Buradan seçiyorsunuz arkadaşlar dosyanızı. Ben seçtim. Uploading diyor, biraz bekliyorsunuz bunu.
Evet, download dedi, bitti. Ondan sonra arkadaşlar burada Process the data set yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz tekrar. Arkadaşlar bakın, end pre process yazan kısmı gelince buraya geliyorsunuz. Buradan Crep'i işaretliyorsunuz. Alttan ikinci kısım mavi yere tıklıyorsunuz. Biraz tekrar bekliyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi all feature done yazınca bitiyor. Ondan sonra buradan train model kısmına tıklıyoruz. Arkadaşlar burası biraz uzun sürebilir. Yani bilgisayarınıza veya internet sisteminize göre değişebiliyor bunlar. Benim için uzun sürüyor. Zaten sağ altta saat var, ne kadar süreceğini falan görebilirsiniz. Ben hızlandırılmış bir şekilde size göstereceğim şu an. Ne zaman bittiğini falan görebilirsiniz. 12'de başladı mesela, ne zaman bitecek? Bunlar yüklenince ben geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi olmuş. Ondan sonra burada Train Index'e tıklıyoruz. Burada tekrar birazcık daha beklememiz lazım. Evet, oldu. Şimdi arkadaşlar modelimiz hazır. Buradan Download model diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi iki tane dosya var. Bunların ikisini de indirmemiz lazım. İkisine de indire tıklıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi indi. Şimdi tek bir şey kaldı bu AI model yapmak için. Bu dosyaları alıyoruz indirilenlerden. Bu iki dosyayı alıp masa üstüne atalım. Ondan sonra bunu ikisini seçiyoruz. Sağ tıklıyoruz. Buradan arşive ekle diyoruz. Buradan zip'i seçip tamam diyoruz. Ve bekliyoruz biraz. Gördüğünüz gibi masaüstü zip diye bir şey oluştu. Bunun içinde gördüğünüz gibi dosyalar var. Ben bunun ismini değiştireyim. Karışıklık olmasın. Phoenix yapalım. Şunları silebiliriz artık. Şimdi arkadaşlar AI modelimiz bitti. Şimdi AI Cover nasıl yapılır onu anlatacağım. Arkadaşlar AI Cover nasıl yapılır hemen şimdi gösteriyorum. İlk önce arkadaşlar hangi şarkıya uyarlayacağımızı bulmamız lazım. Ben Norm Ender'in Konuşun Konuşun diye bir tane şarkısını buldum ve onu yapmak istiyorum. Bu şarkıyı arkadaşlar indiriyoruz. İndirdikten sonra Vocal Remover diye bir site var. Vocal Remover'ı böyle açıyoruz. Buradan Browse My Files diyoruz. Buradan şarkımızı seçiyoruz. Ondan sonra böyle bir kısım karşılıyor bize. Bu ne? Arkadaşlar burada müzik ve vokali ayırabiliyorsunuz. Yani müzik dediğimiz sadece ses. Bakın. Eğer müzik kısıp vokali açarsam bakın sadece ses.
Amatörü eğlendirin. Aynen.
Şimdi bu ikisini de indirmemiz lazım. Sağ alttan save'e basıyoruz. Buradan müzik tıklıyoruz. Ondan sonra vokale tıklayıp bitiyor.
Ondan sonra arkadaşlar burayı kapatıyoruz artık. Aşağı açıklama kısmına bir link bırakacağım. Buradan bunu indirmemiz lazım arkadaşlar. Asıl önemli olan yer zaten bu. Bunu bu mavi kısma tıklayıp indirebiliyorsunuz. 3 GB'lık bir dosya. İndirdikten sonra arkadaşlar indirilenlere geçiyoruz. Buradan böyle bir zip dosyası gibi olacak. Kamil yazıyor. Burada onun ismi olur. Ben şu an indirili değil. Yani indirili de benim çıkarılmış halinde. O dosyaya sağ tıklayıp buraya ayıkla diyoruz. Ayıklandıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir dosya oluyor. Rvc GUI PGB. Bunu açıyoruz. İçinden de rvc GUI bat dosyasını açıyoruz arkadaşlar. Burayı kapatabiliriz ve bekliyoruz birazcık. Arkadaşlar sakın CMD'yi kapatmayın. Önemli olan zaten bu. Bu kapanırsa direkt kapanıyor zaten. Uygulama da kapanıyor. Biraz bekliyoruz burada. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir sayfa geldi. Buradan import model from.zip'e tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan bizim yaptığımız hani dosya vardı ya, şu Phoenix'in sesi. Onu seçiyoruz ya da hangisini yaptıysanız onu seçiyoruz. Eğer Discord'dan indirdiyseniz aynı şekilde bu da zip dosyası olur. Onu seçiyoruz. Biraz bekliyoruz burada. Evet. Bakın burada select a model yazıyor. Sizde bu kadar şey olmayacaktır. Ben bayağı yüklediğim için böyle gözüküyor. Bakın yüklediğiniz dosyanın ismini buluyorsunuz. Ben buldum. Po diyor. Bundan sonra arkadaşlar burada browse yazıyor. Browse'a tıklıyoruz. Buradan bizim indirdiğimiz hani vokal ve müzikler vardı ya. Buradan vokal seçiyoruz. Yani sadece sesini seçiyoruz. Bunu seçiyoruz. Ondan sonra alttan Creepy'yi seçiyoruz ve convert diyoruz ve birazcık bekliyoruz. Yani biraz dediğim 20 dakika falan beklettiriyor bizi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitti. Bakın open diyorum ve açılıyor. Bakın.
A
Burayı tabii keseceğiz biz.
Sayfanıza direniyoruz Ankara İstanbul'daki tatlım, sen neredesin? Ha hastası olmuşsun kralından sevmesen.
Gördüğünüz gibi böyle. Bunu artık kapatabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi müzik ve bu sesi birleştirmemiz lazım. Onun için bir edit programı kullanacağım. Ben CapCut kullanıyorum. Siz ne kullanırsanız kullanın. Yani her şeyle olur. Önemli olan bir edit programınız olması. Arkadaşlar ben hemen şimdi bu ses var. Bir dakika, hangisi? Bir saniye. Arkadaşlar sonunda RVC1 WAV yazıyorsa o sestir. Şimdi bunu alıyoruz. Bakın. Vokal Remover'dan hani müzik ve vokali indirmiştik. Vokali kullandık. Şimdi müziği kullanmamız lazım. Şimdi müziği seçiyoruz bir de. Bu ikisini birleştiriyoruz. Şimdi bakın burada ses dalgalanmaları olmuş. Ben bunu böyle kesiyorum. Bakın. Burada cızırtılı sesler falan çıkabiliyor. O yüzden ben bunu kapattım direkt. Bakın açıyorum.
Beni editörler var etmedi. Dengin değilim, yapma rıza. Kandil için pasaporta gerek yok, damdayı bas.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Konuşun konuşun, soranlar olsun umrumda değil, ben yaparım siz konuşun. Birey değil hep yan.
Bakın Phoenix'in sesini yaptık. Bence çok gayet güzel oldu. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. AI Model ve AI Cover nasıl yapıldığını gösterdim. Bu Phoenix'in sesi olan Normanleri de paylaşacağım tabii ki de. Bu videodan sonra mı olur önce mi olur bilmiyorum artık. Görürsünüz. Bir daha videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.